Evet, bugün İngiltere altıncı Liginde Slough ekibindeyiz. Bugün ne yapıyoruz? İspanya dördüncü kümede yaptığımız, Beyaz Sayın ekibinde yaptığımız takımın gücünü çark belirler. İnşallah reklam çıkmaz. Evet, çıkmadı. Ben şunu bir tamam kapattık. Forvet için çeviriyoruz. Yine tek tur. Yedeklere dokunmayacağım. Forvet'e yüksek gel. Forvet'e yüksek gel. Güzel. seksen beş doksan. Harika. Şimdi seksen beş doksanlık bir forvet alalım bakalım alabilecek miyiz? Şimdi seksen beş doksan ver. Tamam, o kadar da uçmaya gerek yok. Verdi, güzel. Yalnız takım manyak olacak. Ee, Vini'yi alacağım. Bir de yanına ya şeyi çekeriz. Ee, hızlı karar vermem lazım. Sterling'i sağına alırız o zaman. Tamam. Tam altmış beş mi verdik? Aynen. Ee, Junior'ı şöyle, Sterling'i şöyle çekeriz. Orta sahalar için dönecek çark. Hadi bakalım. Dur. seksen seksen beş gen aralığında döndü. Pekala. Çark seksen seksen beş diyor. üç tane alacağız. Olmaz. Şunu alırız. Aslında ben Kingsley'e basmadım. Aurelien Tchouameni'ye basmıştım ama. Ne yapalım, oyun onu seçmiş. seksen seksen beş. Beni defansta kaleci korkutuyor. Bu kadar yüksek geldi. İleriki seviyeleri düşük gelebilir. Şöyle Aurelien Tchouameni. Forvet attı seksen yedi.
Ee, şeyde seni alalım o zaman. Şunu. Evet, Gnabry dörtlü defans gelecek. O zaman bir, şu üçünü de satayım. Paul McHale. Ya inşallah defans kaleci güzel gelir ya. Evet, bunlar para etmiyor ama satacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Takım resmen sil baştan oldu. Şöyle geri diyelim ve çarka dönelim defans için. Çarkçım ne diyorsun? Dur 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 be oğlum. Aha, kaleci yetmiş yetmiş beş. yetmiş yetmiş beş. Ve yetmiş beş seksen dedi pardon. yetmiş beş seksen aralığında. Ver. Ver abi, alacağım. Kimi nereye koyacağım hiç önemli değil. Şöyle yetmiş beş seksen. Owen Wijndal'ı da ver abi. Ben başta bir alayım adamları. Sonra yerleştiririz. Ya keşke iki tane arda arda adam alabilsek ya. Tekli adam almak sıkıntı. Evet, kaleci ve kaptan için dönecek son defa çark. Hadi bakalım. Defans için dönüyor. Yok pardon, kaleci için dönüyor. Defans hallettik. Dur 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 be oğlum ya. Tamam, kaleci yetmiş beş seksen aralığında olacak. Şimdi kaptan için çeviriyoruz. Evet, bu kısım biraz uzun oldu farkındayım ama yapacak bir şey yok. Kadroda yetmiş yetmiş beş bir oyuncu yok. Kaptanımızı yani yetmiş beş seksen altı yok kadroda.
Hmm, kaptan içinde seksen seksen beş mi dedin? Evet Çarkçığım, sana teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bak. Evet, kaleci yetmiş beş seksende. Ee, genç mi kovalasak, yaşlı mı kovalasak? Şuradan ya Mamardaşvili'yi ver işte ya. yetmiş beş seksen aralığında çünkü kaleci. Kaptan orta sahalardan biri yapacağız. Hmm. Evet. Kaptanı da Tchouaméni yapalım. Ve artık başlayalım. Bakalım bu takım neler yapacak. Çark'ın seçtiği ikinci takım. Keşke doksan üstü bir adam geleydi ya. Bakalım bu takım ulusal kupalarda ne yapacak? Aha, F A Cup'la başlıyoruz. yedi sıfır. Yani takım yüksek genli olsa güzel olurdu ama takım yüksek genli değil. Yani bir kısmı seksen beş doksan, bir kısmı seksen seksen beş, geri kalanı yetmiş beş seksen. Yani idare ediyor. Allah razı olsun. Tam kırk. Her maç on gol şeyimiz var, beklentimiz. on bire bir.
Bu video biraz uzun olabilir. O yüzden buna premier yapmayacağım. Yani yaparım saatini göstermek için. Saat yaklaştığında premierden çekerim. Yani bu kadar uzun videonun premieri izlemezsiniz. Yani sıkılırsınız. Wijndal sakatlandı bu arada. Haaland'la Vinicius yarışıyor resmen. on hafta, onuncu haftada yüz golü geçer miyiz? Zor ama bakalım. Bir maçta on dört gol atabilir miyiz ligde? Evet, geçemedik. Wijndal sakatlıktan döndü. Beklesin bir maç. Sıkıntı değil. yedi sıfır güzel. Harika maç. Serge Gnabry sakatlanmış. Yerine Ludlum girmiş büyük ihtimal. Evet. Yalnız bir golü yemeseydik yüz yirmi beş gol averajımız olacaktı. Neyse, sağlık olsun. on dört. Ya çarkla takım kurup kurması çok zevkli ya. Çok eğlenceli bir de.
Oxford City'ye karşıyız. on iki sıfır. on altı hafta yüz elli altı gol. Bakalım iki yüzü geçer miyiz? iki yüz elliye ulaşır mıyız daha doğrusu? Gerçi kırk altı hafta var, yapabilirler. Kim sakatlandı? Endika. Abi sakatlık süreleri de uzamış. Yani altı hafta, yedi hafta, sekiz hafta. on dört sıfır hayret. Hungerford Town. F A Cup'ta Crewe Alexandra geldi. on üç sıfır. Güzel. Dartford. Hafta yirmi. Galiba geçeceğiz iki yüz elli averajını. Bakalım üç yüze ulaşır mıyız? Yalnız ön hat harika da arkası, ya bu takım nasıl bir şey oldu? Şöyle bir takım oldu. Önü, önü beyaz bir araba düşün. Önü beyaz, arkası siyah. Öyle düşün. Böyle bir takım oldu bizimki. Ya da önü çıtır hasarlı, arkası ağır hasarlı. Yani öyle bir takım oldu bakalım. Ama güzel gidiyoruz ya. Şu ana kadar bir sıkıntımız yok.
Kimden? yirmi üçüncüden teklif geliyor. Maalesef kanka çarkın çevirdiği takımı yönlendirmek zorundayım. Yani istesek böyle takım kuramayız. yirmi yedi hafta her maç on gol atıyorsak on on dört. Yani gol beklentimiz yüksek. F A Cup'ta da yavaş yavaş yukarılara gidiyoruz. on iki sıfır. Galiba üç yüz averajını da geçeceğiz. Bakalım namağlup bitirebilecek miyiz? Beraberliği saymayacağım bu sefer. on üç. Çok merak ediyorum. Performans, performanslarda durum ne? Püh, maşallah. Bir de bu kadar çok gol atılıyor ve bölünüyor ki o kadar goller. F A Cup'ta rakip Fulham. Elenir miyiz? Bakalım. Yok, elenmedik. Şimdi karşımıza güçlü rakipler gelecek artık. Kolay kimse kalmadı. Neyse, bizim amacımız ligimize odaklanmak. Güzel bir şekilde güzel puanlar alarak ligimizi bitirmek. yedi bir, beş sıfır, altı sıfır.
Tottenham çeyrek final. Tamam artık eğlenelim yani bir yerde de. Bokunu çıkarmayalım derken yarıdayız abi. Evet. Sona yaklaşıyoruz. Valla ben bu uzun olur, otuz dakikayı bulur dedim ama bulmadı yani. Bitti bitecek. Ulan Tottenham acısını Fenerbahçe'den çıkardı var ya. Tottenham çarkın gazabına <laughs> uğradı. Manyak bir takım olduk bu arada, bir şey değil mi bakayım? Her maç on atıyoruz ya. Çok güzel ya. Çok zevkli. Bir de bunu oyunun en kötü liginde yaptığımızı düşünsenize. Duya Caleta-Car forma giyemeyeceğimiş. Peki giymesin, sakatlandı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Son üç hafta. kırk beş kırk altıncı maç Chelmsford'laymış. Peki. Hadi bakalım hocam, yavaş yavaş sonlara geliyoruz. dokuz sıfır. Her maç on gol beklentisi var yani. Bayağı iyi. Son maç. Bakalım bu son maça özgü neler yapacağız.
dokuz, on, on bir, kırk altıda dört yüz altmış beş. Haaland yüz yetmiş bir gol atmış. Vinicius seksen, Sterling yetmiş üç. Asist kralı Vinicius seksen dokuz, Sterling yetmiş üç, Haaland elli sekiz, Tchouameni kırk, Kingsley otuz sekiz. Bayağı takım etki etmiş ya. Ve namağlup bitirdik ligi. O F A Cup finali çıkmışız lan biz. Şimdi bir bakalım genel istatistiklere. yüz doksan iki yapmış Vinicius. Raheem Sterling seksen seksen yüz altmış. Allah neler yaratmış. yüz altmış altı Mbappe. Ya Haaland pardon. iki yüz altmış. iki yüz altmış gole doğrudan katkı. Erling Haaland'dan. Peki. Son maç. Hadi bakalım. Evet, F A Cup'ı bize vermedi. Vermesin zaten, önemli değil. Haaland ve Jesus gol kralın, krallığını paylaşıyor. Sterling ikinci. Evet, son bir maçım kaldı benim büyük ihtimal. Kuzey Güney finalist. Burada da beş atsın, rahatlasın Haaland ya. iki yüz altmış üç diyelim. İngiltere finale kadar gitti bu arada ve kazandı. Abi son iki simülasyonda var. Dünya Kupası'nı şey kazanıyor. İngiltere. Şey bekliyorum. İkinci sezonda bakalım kaç genli bir adam verecek. Mbappe olmuş Paris'ten, olur tabi. Kendi ligimizi kazandık. Onun dışında bir Avrupa maceramız gözükmüyor. Bir lige çık diyor oyun. Matthew Kelly. Kelly seksen gen forvet. on dokuz yaş. Hmm. seksen iki seksen altı. Kalk git işine. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.